Herkese merhaba canlar. Ben yine gördüğünüz gibi evden hızlı bir çıkış yaptım. Sesli merhaba demek istedim. İlk ne yaptık arkadaşlar evden çıkınca? Bu arada hepinize hayırlı kandiller diyorum ve hayırlı cumalar diliyorum. Bugün günlerden cuma, dün de kandildi malum. Evet, güzel bir gün olsun inşallah. Bereketli bir gün olsun. Böyle sizlere bir selam vermek istedim. Biz tabii ki de güneşi bulduk ve hiç kaçırır mıyız asla. Ve bugün cuma olduğu için şöyle bir turlayalım dedik. Aslında size oraya çekmek istiyordum. Böyle çok güzel oyuncaklar falan gelmiş. Videoyu da hemen yüklemek istediğim için fikir olur diye düşündüm. Ama ve lakin <laughs> Yiğit Alp hiçbir şekilde durmadığı için, böyle içeride ciyak ciyak olduğu için yani bakacağım şeylere de tam detaylı bakamadım. Birkaç aktüel ürün vardı. Yine birkaç parça bir şey aldım ama böyle kahve, çikolata, değişik şeyler gelmiş. O tür şeyler. Bu şekilde şimdi Ümit Bey gelecek. Aşırı susadım ve su almayı unutmuşum arkadaşlar. Su getirecek, birkaç da atıştırmalık getirecek. Böyle beraber de 2 dakika bir otururuz dedi. Hem onları getirirken Cuma namazından da çıktı zaten. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu köpekler neden beni buluyor bugünlerde? Bu arada parkta da bayağı bir kalabalık. Böyle çocuklar falan var. Cıvıl cıvıl bir görseniz. Çok güzel yani. Böyle oğluşla beraber gezineceğiz. Sonra eve geçeceğiz. Bakalım neler yaparız. Hafta sonunda çok güzel planlarımız var bu arada. Köye gitmeyi istiyoruz. Babam dedi böyle köye gelin şöyle bir mangal yakalım dedi. Ne zamandır yapmıyoruz. Hiç gelmiyorsunuz falan. Ya aslında gidiyoruz ama böyle saatlik oturup dönüyoruz. Malum Yiğit hep ufak olduğu için soğuklarda biraz endişe ediyorduk. Ama bu hafta sonunda hava güzel görünüyor. Bir gidelim, hem güneş gıdamızı alalım hem köyümüzün mis kokusunu içimize çekelim. Bu şekilde şimdi babayı bekliyoruz. Gelsin, biraz dinleneceğim. Evet, Ümit Bey geldi. Gördüğünüz gibi. Hep beni burada parkın girişinde yakalıyor. Nasıl denk getiriyor bilmiyorum.
Evet, BİM'den ben bir şeyler bakmıştım, oyuncak filan. Kararsız kalmıştım. Şimdi onu almış gelmiş. Bakalım neler aldı, hep beraber bakalım. Ben de bir şeyler aldım ama şöyle size evde gösteririm onları. Çok güzel böyle kurabiyelikler falan aldım. Ümit Bey hoş geldiniz.
Nerede benim paşam?
Paşan uyuyor şu an gördüğün gibi.
Uyudu mu benim aşkım?
Allah minnakım benim. Beni tam burada nasıl yakalıyorsun? Tam girişte.
Ha, tam böyle yapalım.
Her zaman tam burada girişte yakalamaya başarıyorsun. Ve her zaman gibi banklar yine dolu.
Bak ne aldım sana?
Neler aldın? Ay Allah'ım.
Onları aldım.
Dur şimdi oturalım da bir yere göstereyim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, bu dozerimiz. Ay bu parkta da oynaması ne güzel olur. Şu da şöyle kamyonumuz. Vallahi çok güzel bunlar ya. Ay bizim aşağıda da parkta da oynar. Köye gidince de oynar. Şöyle kademeli arkadaşlar, bu ben az önce baktım. Ümit şöyle bir göstersene kademesini.
Ha, kademesini mi? Tabii.
Aha.
Şöyle kademesi arkadaşlar bunun.
Evet.
Şöyle bakın.
Aynen.
Şöyle.
İşte birkaç da Ümit Bey böyle atıştırmalık bir şeyler getirmiş bana sağ olsun. Evet bu şekilde. Biz biraz daha güneşin tadını çıkaralım. Sonra artık yavaştan eve geçeriz. Annesinin tontikidir. Annesinin tontikidir. Tontiki tontikidir. Şapkamızı açalım mı anneciğim biraz? Dur. Şapkamızı biraz açalım anneciğim. Sen böyle sıkılırsın çünkü ben biliyorum. Tontikime benim oğluma güneş banyosu yapıyor benim oğlum. Değil mi anneciğim? He? Evet, kamerayı nasıl anlıyorsun sen ya? Sen ne ara büyüdün de kamera anlar oldun? He? Vallahi hava mükemmel. Oyuncağımızı da aldık. Neredeymiş benim oğluşum ya? Benim oğlum. Nereye gidiyormuş benim tatlım? Günaydın de bakalım. Evet, günaydın diyor size arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Güzel bir pazar sabahından hepinize günaydın. Evet, biz sabah erkenden uyandık ve köye gideceğiz.
Mutlu hafta sonları.
Yazır köyüne, Ebru Hanım'ın köyüne. Evet, şimdi hazırlanıyoruz arkadaşlar. Yiğit Alp'i şöyle köye gideceğiz. Bir temiz hava aldıracağız arkadaşlar. Hava da iyi olursa, güneşli olursa Yiğit Alp'i şöyle bir D vitamini aldıracağız bakalım.
Bakalım havada dışarıda şöyle parçalı bulutlu gösteriyor ya. Bakalım inşallah güneşli olur yani.
İnşallah.
Bizim için hava bize güler yani. Bakalım bizi bir yolculuk bekliyor şimdi. Ebru Hanım sen de.
O zaman ne diyelim? Köyde görüşürüz.
Evet, köyde görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.
Evet, çocukla hayat zor arkadaşlar. 5 dakikada çıktığımız günler artık eskide. Evet, sanki taşınıyor gibi çıkıyoruz. Hadi bakalım. Bizim bu aşağı ışığı neden böyle? <laughs> Evet canlar, an itibariyle köyümüze giriş yapmış bulunmaktayız. Ama öncelikle kız kardeşimin yanına geldik. Onlar da yeni taşındı. Evlerini ziyaret ettik. Gerçekten çok güzel, böyle havadar, mis gibi bahçesi olan bir evdeler. Gerçekten çok şanslı bence. Evet, mis gibi artık biz de hafta sonları gelip buralarda değerlendiririz diye düşünüyorum. Gerçekten çok güzel, yemyeşil. Gel, gel. Hadi ya. Gel buraya gel. Seni yerim ben. Sen böyle ne kadar tatlısın ya. Şunun güzelliğine maşallah sana ya. Ne kadar tatlı ya. Ya köpeklere bayılıyorum. Babacığım ellerine sağlık. Harika görünüyor. Hadi bakalım. Meloş'um ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Şöyle bir kameralara el salla bakayım. Valla sen bu işte iyisin. Nenem de bu arada Isparta'dan geldi arkadaşlar bizi ziyarete. İyi ki de geldi vallahi. Hiç yollayasımız yok.
Dedem biraz rahat.
Evet aynen. Isparta'dan geldiği için dedem karların içinde kalmış. O yüzden gidecek. Gitmeden hep beraber şöyle bir toplanalım dedik. Evet hadi bakalım. Evet, közde kahvesi olur mu arkadaşlar? Köz bulunca affetmeyeceğim şeylerden biridir Türk kahvesi, biliyorsunuz. Hemen şöyle fincanlarımızı ayarladık. Bakalım kahvemizi de yapalım dedik artık. Ondan sonra Evet. Közde kahve. Buyurun buyurun gelin arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin. Harika oldu.
Evet arkadaşlar, kahvemiz hazır şu anda.
Ama ben bunu tutabilir miyim acaba?
Közde kahvemiz.
Bu 10'ar santimle bıçarız takoz takoz.
Tadına doyulmaz. Bol köpüklü bakalım. Yiğit Alp de arkada ağlamakta şu anda.
Tamam.
Bakalım bu kahveyi bize içirebilecek mi Yiğit Alp?
Bunun üstüne zaten biz muşamba gibi.
Biraz yaklaşsana aşkım.
Yok biz
Ne diyorsun aşkım?
zaten mağaza ayarlamamız lazım yani buraya.
Vallahi pek içilmeyecek gibi duruyor ama harika da görünüyor kahveler.
İçeriz herhalde ya.
Tamam tamam.
Allah ne oldu?
Evet canlar, biz gezintiye çıktık. Babamızın kesesine bereket. Hep beraber birlik beraberlik yedik içtik. O kadar güzeldi ki. Gerçekten bir şeylerin tadı böyle kalabalık sofralarda çıkıyor. Bu arada bizim evde şu gördüğünüz iki katlı ev. Şöyle işte misler gibi yemyeşil ağaçların içerisinde yaşıyorlar bizimkiler. Gerçekten burada çok güzel zamanlarım oldu. Gençliğim burada geçti. Baba evi bir başkadır arkadaşlar. Şimdi de ne yaptık? Yiğit Alp'imizi altını falan aldık. Onunla ilgilendik biraz evde. Şimdi böyle temiz havada dedim ki hem bana değişiklik olsun hem de Yiğit Alp'i gezdirelim. Böyle tıngır mıngır, bir de bizim buralar böyle çakıllı olduğu için tıngır mıngır gezdirelim dedim. Zaten çoktan uyumuş. Ve tabii ki de dayımız eşlik ediyor bize.
Merhaba.
Evet. Ümit Bey de abimle beraber onlar da çay içiyorlar bahçede. Evet, bu şekilde bakalım güzel geçiyor. Babamların. Şöyle bakın. Nasip olursa Yiğit Alp'imin de burada adaklığı var. Minnoş. Hangisiydi acaba? Babam geçen geldiğinizde gösterdi ama hep karıştırıyorum ben. Hepsi birbirine benziyor. O kadar güzeller ki. Merhaba. Merhaba güzelim. Nasılsın sen? Hı? Nasılsın? Dur ben sana ne vereyim burada? Bekle. Bekle dur sana şunu vereyim. Bekle bekle bekle. Ay. Al bakalım. Al bakalım. Al hadi. Yemek istemiyor musun? Ha? Yere düştü diye mi yoksa? Görüyor musunuz? Yere düştü diye yemiyor. Hadi. Al fıstık. Sevmedi. Yok, bunu sevmedi. Ben sana buradan ne verebilirim ki? Ha, dur bak. Bak burada ne var? Burada bir dal buldum. Şimdi bunu yer diye umuyorum. Size de göstermek istedim şöyle. Küçükken en sevdiğim şeylerden biri böyle keçilere bir şeyler yedirmekti.
Al bakalım. Al bakalım. Bence bunu seversin diye umuyorum. İşte böyle. Aferin sana. Aferin sana. Ay kamerayı yiyecek şimdi. <laughs> Böyle geçen sene yağmur yağdığında göçmüştü. Burası kaymıştı. Bu şekilde. Şimdi gidiyorum yanlarına. Şuradan çıksam. Peki terliklerime ne diyorsunuz? Patikle giydiğim terliklerime şöyle. Acayip tarzım. Evet, şimdi buradan çıkmaya çalışacağım. Ve çıkıyorum, çıkıyorum. Son basamak ve geldim. İşte size ulaştım.
Burada.
Evet bakalım.
Az önce bir gözünü açtı.
Görüyor musunuz köy havasında nasıl doyuyormuş? Şimdi ona horoz sesleri falan müzik gibi geliyordu. Dinlettiğimiz var ya. Evet bu şekilde canlar. Valla köyün tadını çıkarıyoruz yani anlayacağınız. Herkese merhabalar. Yeni bir günden canlar. Güzel bir gün olsun inşallah. Saatlerimiz 1:30. Günlerden pazartesi. Dün bildiğiniz gibi köydeydik arkadaşlar. En son nerede bıraktım videoyu hiç hatırlamıyorum. Ama şöyle anlatayım size. Özetle çok çok güzel bir gündü. Gerçekten o kadar iyi geldi ki hem Ümit'e hem bana ve eminim ki Yiğit Alp'e de çok iyi gelmiştir. Çünkü hava şansımıza güneşliydi. Böyle saat 3-4'ten sonra bulutlanmaya başladı. O yönden saatimizi güzel değerlendirdik. İşte amcamlar zaten bize çok yakındı. Onlara gittik. Kuzenlerimle falan görüştük. Çok tatlıydı. Komşumuzla falan görüştük. Özlediğimiz komşularımız vardı. Onlarla görüştük. Daha sonrasında evde çay saati yaptık. Kız kardeşim, hani sabah almaya gitmiştik ya onun evine. O kek yapmıştı. Ben de kurabiye yapmıştım. Bu şekilde güzel bir çay saati yapmıştık. Ama orada sanırım çekmemiştim. Evet, çekmemiştim. Bu şekilde daha sonra akşam babamlarla beraber döndük. Onlar da dediler ki hazır buraya kadar gelmişken, Kumluca'ya yani merkeze gelmişken kayınvalidemleri yani dünürlerimizi bir ziyaret edelim, çaylarını içelim dediler. O şekilde sonra annemlere geçtik, yani kayınvalidemlere geçtik. Onlar da bir şeyler hazırlamışlar sağ olsun, çay vesaire derken güzel bir akşamı da orada artık sonlandırmış olduk. Zaten evlerimiz çok yakın onlarla da. Biz artık evimize geçtik. Babamlar da köye geri döndü. Bu şekildeydi. Yani pek oraları çekmedim arkadaşlar. Çünkü biraz da anın tadını yaşamak istedik bayağıdır köye gidemeyince. Şimdi biz tıngır mıngır nereye gidiyoruz peki? Tabii ki de şöyle göstereyim. Tabii ki de parka geldik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani şu park bizim için yani o kadar güzel oldu ki, yani geçen yıllarda bu kadar anlamlı değildi bu park. Ama bu sene tabii ki de tatlı Yiğit Alp'imizle daha da anlamlandı. Çünkü yürüyüş yapmaya geliyoruz vesaire. Güneşlenmeye geliyoruz. Hem benim için hem onun için çok güzel oluyor. Şimdi parka giriş yapalım. Havada harika bir güneş var. Bulutlu ama tam öğle saatine denk geldiği için, yani saatimiz 1:30 olduğu için tam güneşin tepede olduğu saat. Hadi bakalım biz giriyoruz.
Şöyle bir
Söz vermesin kimseye.
Aynen.
Evet canlar, herkese merhabalar tekrardan. Biz parktan sonra nereye geldik? Şöyle size göstereyim.
Evet, kahvemizi içiyoruz şu anda.
Evet, Ümit Bey dedi ki öyle boş boş gezmek olmaz. Yanıma gelin şöyle bir kahve keyfi yapalım dedi. Ümit de zaten mutlaka ben gibi bir fincan içecek kahve. O kahveyi de beraber içelim dedi sağ olsun. Şimdi dükkanın yanında bir kafe var. Böyle bizim için çok iyi oluyor. Ümit'i ziyarete geldiğimiz zaman dükkan kalabalık oluyor, şey oluyor falan. Orada oturmaktansa böyle kafede oturmak, birazcık hem sohbet muhabbet etmek bize iyi geliyor. Şimdi o da öğle arasındayken yakaladık. Böyle kahvemizi içiyoruz. Şimdi giderken yine parktan geçeceğim. Parkı bir tur daha böyle turlamak istiyorum. Çünkü çok fazla gezemedim. İki tur attım, hemen Ümit aradı. Geldim buraya. Şimdi güneş kaçmadan biraz daha gezeceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Size de bir çekeyim dedim. Üstündeki zaten güzel. Daha güzel çıkarsa onu al.
Güzel.
Aynen.